Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Tüm işlerimi sana havale ettim. Beni ve sevdiklerimi koru. Sabaha sağ salim uyanıp sabaha hayırlı haberler almayı nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Resulullah şöyle buyurmuş. Namazda 10 güzellik vardır. Yüzü güzelleştirir, kalbi nurlandırır, bedeni dinlendirir, kabirde arkadaştır, rahmetin inmesine sebeptir, gök kapıların anahtarıdır, ahirette günah ve sevapları ölçen terazide sevap kefeni ağırlaştırır. Rabbi hoşnut ve memnun eder. Cennete giriş için ödenecek ücrettir. Cehennem ateşine karşı bir kalkandır. Ya Rabbi, sen dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ömre'de, Mekke Medine'de, Arafat'ta sana dua edenlerin hürmetine bizim dualarımızı da onların elinin altına koyarak kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.